Dostlar, Hellcase üzerinden bir çekiliş düzenliyorum. Bu çekilişe katılmak için sizlere açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Link üzerinden gelip siteye sadece deposit eklediğinizde, bu da zaten minimum olacak şekilde yaptım. Yani iki dolar eklediğinizde ve aynı zamanda şuradaki kasaya kez açtığınızda otomatik olarak bir çekilişe katılıyorsunuz. Değeri de yüz elli dolar. Şimdiden kazanana hayırlı uğurlu olsun. Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hellcase'deyiz ve bu videoda altı yüz elli dört dolarlık bir bakiyemiz var. Bu bakiyeyi sizlerle birlikte harcamadan önce sizlere promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Promo kodumu şöyle Lowc yazıp Apply butona bastığınız zaman size her yüklemenize özel yüzde onluk bir bonus sağlıyor. Bu şekilde beş yüz dolar eklediğinizde size şöyle göstereyim. elli dolar, bin dolar eklediğinizde de size yüz dolarlık bir bakiye sağlıyor. Haberiniz olsun. Bunu faydalanmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde aşağı inelim. Ee, bakiyemiz orta bir segmentte. Onun için, e, böyle doğru kullanmamız gerekecek. O yüzden hmm, şöyle aşağı inelim. Güzel bir kasa bulabilirsem. Şöyle Ripped Tiger kasamız var. Şöyle açtım bir defalık. Ve altta son yedi günün çıkan itemlerini gösteriyor. Evet, fena değil. Şöyle biz bundan bir beş tane deneyelim. Tek tek, tekli tekli gidince biraz <laughs> zor oluyor. O yüzden şöyle beş tane denedik. Güzel çıktı mı? Yani bir yirmi beş dolar girdi gibi. Bak bu gelseydi fena olurdu. yüz altmış dolar değeri. Son bir kez daha açıyorum beşli. Sonra farklı kasalara gidelim ki tek kasaya fazla takılmayalım derken Golden Koi geldi ve yüz kırk dört dolar. Güzel. Baştaki videonun başındaki bakiyemize bu şekilde geri döndük. Ee, ben şu şekilde freehand kasası var. Onu bir denemek istiyorum. Buradan bir M dokuz Bayonet alırsak tabii bu da olasılığı düşük tutuyor. elli sekiz dolar. Ben bundan bence şöyle beş tane deneyim. Çünkü illa bir iki tane bıçak gelir diye düşünüyorum. Evet. Her zamanki gibi <laughs> tahmin ettiğim gibi gidiyor. İki tane bıçağımızı aldık şöyle. Bir tanesi e, ismini <laughs> söyleyemediğim Bowie bilmem ne. Bir tanesi de düz bayonet, freehand ve StatTrak. Güzel. İşte bu bizi <clears throat> biraz eğlendirdi. O zaman bir kez daha patlatıyorum. Bu sefer en az üç tane bıçak geliyor. Evet.
Evet. Bazen tahmin ettiğim gibi olmuyor ama olsun. O zaman bir kez daha beşli diyemiyorum. Bu sefer önceki dediğim gibi üç tane bıçak. Evet. Fazla tahmin bu şekilde tahmin ettiğimiz gibi gitmiyor bazen. Ne güzel sekiz yüz dolara çıkmıştık. Şimdi düştüğümüz bakiyeye baksan. Evet, şöyle hangi kasayı başka deneyebilirim? Bize katlatacak kasa hangisidir? Şöyle Quarter Billion kasasını deneyeceğim. Şöyle beş tane böyle güzel bıçaklar varmış burada. Tiger, Laminate. Güzel. Beğendim bu kasayı. Hellcase, Hellcase'deki ilk videolarımda zaten çoğunlukla bu tarz kasaları açıyordum. Yani az vermedi yani bize item. Onun için tekrar bekliyorum yani bir bıçak. Buradan gelen bıçak bize yani yüzde kırk, kırk diyorum yüzde, bize kırk katı kar ettiriyor. O yüzden şöyle açmaya devam ediyorum. Gelirse ne mutlu bize. Biraz daha güzel item verebilirmiş. Yani daha biraz dedim mi sonuçta bize bir kar marjı bıraktı güzel bir şekilde. Bu güzel. Bak, bu güzel. Yanlışım yoksa bu güzel. Ne kadar hocam bu? yirmi yedi dolarmış. Neyse. <laughs> Şöyle hızlı bir şekilde bir kez daha açtım. Şu gelseydi var ya. Ah ulan ah. Şu ne kadardı? doksan dolar. Güzel güzel. Her açtığımız bu arada bize bir ufak da olsa bir kar bırakıyor. Ee, o yüzden açmaya devam edeceğim derken burada ufak bir zarar ettik. Tamam, önemli değil. Hadi hocam, güzel bir item ve In Living Color geldi. Ne kadar bu oğlum? Ya, kar bırakıyor dediğim kasa şimdi zarar ettiriyor. <laughs> Evet. Demek ki farklı kasalara gitmekte fayda var. Ee, ben hatta şöyle bir battle oluşturmak istiyorum. Şöyle sekiz dolar ile on beş dolar arası.
Bu kasadan büyük bir ihtimal kazanırız. Bir dahakine, e, bir dahakini de kazanırız diye düşünüyorum. Devam etmek istersem o da bizi batırır. O yüzden şöyle. Oo işte bak. Bu olayı değiştirir. Gidişatı değiştirdiği için büyük bir ihtimal kaybedeceğiz. Hocam ne istediğim gibi gitmiyor. <laughs> Ne güzel başta iki bıçak dedim. iki bıçağımı aldım. Keşke biraz şey yapsaydım derken o güzel bir item çıkardık. Gayet iyi. Tamam. Ya işte arkadaşlar istediğim gibi gidiyormuş demek. İşte o yüzden bir kez daha oluşturuyorum. Bu sefer yirmi beş dolar artı otuz beş dolar olacak şekilde. Şöyle yüz altmış dolarlık bir kasa oluşturdum. Battle oluşturdum. Umarım bize güzel itemler sunar. Bu şekilde devam ederiz. Evet, Cyrex aldı. otuz iki dolar değerinde. Bize de ne bırakıyor tam olarak? Aa, bize de verdi güzel bir item. Diğerlerine göre. Tamam tamam, hiç problem değil. Buradan döndürdüğümüz çok videolar oldu. O yüzden şöyle güzel bir bıçak verdin mi hocam? <laughs> Vermedi. Tamam. Bu kasadan bir kez daha oluşturuyorum. Bunu da kazanırız diye düşünüyorum yani. Bize bu battle'ı sun artık. Bu mu aldı? kırk bir dolar. Points A K kırk yedi aldı. Kim aldı? Sağdaki aldı tabii ki. Güzel bir U S P S aldı. Ama adam sağdan Cyrex çekti iki dolar farkla. Kim aldı bunu? Oo. Kim aldı? Sağdaki mi? Aa, yine aldıktan güzel. Çok iyi. Şöyle bir battle daha oluşturmak istiyorum. yirmi beş dolar ve seksen dolar arası. Tamamdır.
Bunu da kazanırsak bence yeterli gibi ya. Tamam, güzel. En önemli kasalardan bir tanesi ve bize oy. Oğlum bu pahalı bir şey değil mi lan? Pardon, karıştırdım. Pardon. Hadi güzel bir item. Maalesef vermedi ama volkan kasamız var. Gelir mi? Sağdaki al. Oo, oha oğlum bu ne? Süper. Ee, son bir kasa oluşturalım o zaman. Şöyle bunun değeri de seksen ile e, yüz elli dolar olsun. Şöyle şunlardan ekleyelim. Ben bu kasayı alıp giderim hocam. Tek seferlik, hiç lagaluga yapmamıza gerek yok. Böyle üç kişilik oluşturdum. Bize güzel bir item verdin mi tamamdır. Ah siktir ya. Adamın aldığı silaha baksanıza. Bak ortadaki almaya devam ediyor. Bu iyice sinirimi bozuyor. Al işte. Ananı. Ya ne diyeyim yani burada. Ya tamam yani. Doppler falan mı vermişti? Aynen Do- Gamma Doppler vermiş adamı. Ve vermeye devam ediyor. Biz bunu almış olsaydık var ya. Üf. Hocam biz burada battık ya. Ben bunu keşke oluşturmasaydım. Baksana ya. Daha imkansız hocam. üç bin dolar alıp giderdik ama kaybettik. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.